Merhaba çocuklar. Bu haftaki ilk dersimizin konusu kökler ve kök çeşitleri. Önce kökün tanımıyla başlayalım. Nedir kök? Sözcüklerin de tıpkı ağaçlar gibi kökleri vardır. Bu köklerden ortaya çıkarlar ve aldıkları eklerle de büyüyüp gelişirler. Türkçe'de barındırdığı binlerce kök ile koca bir ormana benzemektedir. Ormandaki çeşit çeşit ağaçlar gibi Türkçe'de de çeşitli kökler bulunmaktadır. Bir sözcüğün parçalanamayan anlamlı en küçük parçasına kök denir. Sözcüğün kökü bulunurken sondan başa doğru ekler çıkarılır ve sözcükle anlam bağlantısını kaybetmeyen en küçük parça kök olarak bulunur. Örneğe bakalım. Balıkçılar kökü. Daha önce de örnek vermiştim bu sözcükten. Sözcüğün kökünü bal olarak alırsak anlam bağlantısını kaybetmiş oluruz. Yani bal ve balıkçılar arasında bir anlam ilişkisi yok. Sözcüğün kökü balıktır. Örnek duraklar sözcüğü, durmak fiili sözcüğün köküdür. Türkçedeki kökleri dört başlık altında inceleyeceğiz. İsim kökü, fiil kökü, ortak kök ve sesteş kök. İsim kökü, varlıkların, kavramların ve duyguların adları olan köklere isim kökü denir. Ve isim kökleri mak, mek eki almazlar. Örnek, neşe, göl, kitap, masa, saat, kalem, söz, göz, kök ve renk. Bu e, sözcükler e, mak mek ekini almıyor e, arkadaşlar. O yüzden bir varlığın, kavramın ya da bir duygunun adıdır. Bu köklerimize isim kökleri diyoruz. Fiil kökü, iş, oluş veya durum bildiren köklere fiil kökü diyoruz. Fiil kökleri mak mek eki alırlar ve sonuna kısa çizgi konarak yazılır ve bu kısa çizgi mak mek şeklinde okunur. Kopmak, koparmak, bilmek, bildi, sevmek, solumak, yıkamak, uyumak, asmak, sarmak, koşmak, görmek. Hepsi de bakın mak mek ekini alıyorlar. Bir iş, oluş ya da durum bildiriyorlar.
Ortak kökler hem isim hem de fiil olarak kullanılabilen köklere ortak kök diyoruz. Ortak kökler arasında anlam ilişkisi vardır. Boya hem isim kökü olarak kullanılır hem de boyamak fiil kökü olarak kullanılır. Damla, damlamak. Güreş, güreşmek. Eski, eskimek. Ekşi, ekşimek. Barış, barışmak. Kuru, kurumak. Yarış, yarışmak. Tat, tatmak. Sıva, sıvamak örneklerinde olduğu gibi hem isim hem de makmek ekini alıyorlar. E, fiil olarak kullanılabiliyor ortak kökler. Boya, bakın o maddenin adı, boyamak bir eylemdir. Ortak köktür. Damla, damlamak örneklerinde de görüldüğü gibi. Güreş bizim atasporumuzdur. Burada güreş isim kökü olarak kullanılmış. Pehlivanlar çok iyi güreşti. Güreşmek fiili olarak kullanılmış. Ayağında eski bir ayakkabı var. Eski isimdir. Ayakkabısı iyice isim kökenli bir sözcüktür. Ayakkabısı iyice eskimiş. Eskimek burada fiil olarak kullanılmış. Turşu çok ekşi olmuş isimdir. Yoğurt sıcakta bekleyince ekşimiş fiil olarak kullanıldı. Evet, sesteş köklere bakalım. Hem isim hem de fiil olarak kullanılabilen köklere sesteş kök denir. Sesteş kökler arasında anlam ilişkisi yoktur. Ortak köklerde bir anlam ilişkisi vardı, değil mi? Gül, gülmek. Çiçek adı gülme eylemi. Kaz, hayvan adı kazmak eylemi. Yaz, mevsim adı yazmak eylemi. Kan, kanmak. Var, varmak. Aç, açmak. Kız, kızmak. Saç, saçmak. Kır, kırmak. At, atmak örneklerinde görüldüğü gibi. Gül, çiçek adıdır. Gülme bir eylemdir. Yaz, mevsimdir. Yazmak bir eylemdir. Evet, sesteştir yani bunlar ama anlam olarak aralarında e, farklılıklar vardır. Yani bir ilişki yoktur. Sesteş kök e, örneklerine bakalım. Yaban kazları V şeklinde uçar. Hayvan adı. Ağaç dikmek için toprağı kazdık. Kazma eylemi. Kır saçlı adam uzaktan bize baktı. İsim olarak kullanılmış. Bardağı masaya koyarken kırdım. Eylem. Evimizde büyük bir kitaplık var. İsim. Akşama doğru oraya varırız. Varmak, ulaşmak anlamında kullanılmış. Evet çocuklar, kökler ve çeşitleri böyle. Sonraki dersimizde ekler ve çeşitlerine bakacağız. Görüşmek üzere.